Rehber devam ediyor. Rehberde durağımız İstanbul Sahrayı Cedid. Zaman zaman İstanbul'a yolum düştüğümde önce mutlaka bir gelirim akşamları. Yemeğimi yerim, sohbet ederim ve gördüğüm yenilikleri de varsa programımızın akışına uygun bir şekilde Yılmaz dostumla beraber, Balıkçı Yılmaz'la beraber sizlerle paylaşmayı seviyorum. Şimdi önümüzdeki hafta artık yılbaşı. Biz de dedik ki yılbaşında dışarıya çıkmak isteyenlere de rehberlik yapalım. Farklı şehirlerden farklı mekanlar olacak elbette. İstanbul'da da dedik ki balıkla ve mezelerle, deniz mahsulleriyle bir yılbaşı menüsü nasıl olur? Bütçemizi sarsar mı, sarsmaz mı? Yine güler yüzüyle, yine hafif heyecanıyla Yılmaz kardeşimle beraberiz. Nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkürler Mert Bey, sağ olun. Sizleri burada yanımızda görmek mutlu ediyor bizi. Balıkçı Yılmaz ailesi olarak şeref verdiniz bize. Valla sizin aracılığınızla genel misafirlerimize bir kendimizi tanıtalım dedik. Bir de yılbaşıya özel bir programımız da olduğu için onu da sizin aracılığıyla inşallah gelen misafirlerimize sunmak istiyoruz.
Şimdi ben İstanbul'da olsaydım net söylüyorum gelirdim. Çünkü hem mezelerin hem deniz mahsulleri hem de yılbaşı gecesi bir değişiklik yapacaksın. Canlı müzik olacak değil mi?
Evet Mert Bey, canlı müzik olacak, sürpriz sanatçılarımız olacak. Geniş bir menümüzle beraber inşallah gelen misafirlerimizi mutlu etmeye çalışacağız.
Kaçta başlayacak yılbaşı programı?
Akşam saat 8.30'da başlayacak, gece 1.30'a kadar devam edecek. Tabii mekanımız saat 3'e kadar açıktır efendim.
Canlı müzik 1.30'a kadar olacak mı?
1.30'a kadar devam ediyor, evet.
Gayet güzel. Şimdi uzun bir liste yapmıştı. Çalıştın mı dersini biz çayımızı içerken?
Evet Mert Bey, gayet güzel bir menü oluşturduk. Gördüğünüz gibi zaten menümüzü de masaya dökmüşüz.
Şimdi ben arada soracaklarım var. Mesela nedir?
O Mert Bey lezzet topudur. Onun dışı levrektir. İçinde deniz mahsulleri var. Ahtapot, kalamar, karides ve cibez otu var. Safran sosuyla beraber onu sıcak olarak misafirlerimize sunuyoruz.
Peki ben geçen geldiğimde bunun altında tahin vardı. Bu sefer koymamışsın.
Evet, biz hani masada topik, masada evet Rum mezesi çok da başarılı.
Topik değil mi o? Rum mezesi.
Hani şu an sunmak için sadece böyle getirdik. Bu daha süsleniyor. Tahiniyle, zeytinyağıyla beraber misafirimize sunuyoruz Mert Bey.
Onun içinde neler var Topik'in?
Onun içinde karamelle edilmiş soğan var, fıstık var, kuş üzümü var. Tahinle sunuyoruz ve tarçınla süsletip misafirlerimize sunuyoruz Mert Bey.
Hafif böyle bir tatlı tuzlu karışık bir lezzeti var.
Evet, evet, evet.
Ben tadına baktım, şöyle söyleyeyim Yılmaz.
Yerken çok anlamıyorsun. Hani ilk ağzına attığında çok anlamıyorsun ama yuttuktan sonra ağzında kalan aromayı sevdim ben.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, genelde misafirlerimiz o aromayı çok sevdi ve çok beğeniyor. Mert Bey, o kadar mezemiz var ki biz sadece misafirlerimize birkaç çeşit getirdik. Bizde 35 çeşit soğuk meze var. 25 çeşit ara sıcak var ve balık çeşitlerimiz hepsi mevsimine göre bulunduruyoruz.
Abi hepsini konuşacağız. Dur şimdi ben. Bak ben geldiğim zaman ben favorilerimi söyleyeyim. Bir kere barbunya plakiyi kesin yiyorum yani. Kesin yiyorum. Peynir tercihi güzel. Tam kıvamında bir peynir.
Teşekkürler. Köz patlıcan, evet.
Patlıcan mı? Köz patlıcan.
Natürel köz patlıcan.
Keşke zeytinyağını da şimdiden üzerine koysaydık.
Misafirlerimiz geldiğinde sunarsak daha güzel olacak Mert Bey. Evet.
Yani cimrilik yaptın. Sen yersen zeytinyağsız mı ye diyorsun bana?
Tabii ki o tercihe göre değiştiği için biz genelde misafirlerimize sunduktan sonra çok hafif sarımsak var, evet, evet.
Sarımsak da var mı içinde sarımsak?
Şöyle avokadolu pancar salatamız var Mert Bey. 7 çeşit peynirle girit ezmemiz var. Ege karması var efendim. Kayısı, erik, domates kurusu ve cevizle sunuyoruz. Zaten bunları tanıyoruz. Köpeğoğlu, deniz bürümcesi, favayı tam tekmilli yapıyoruz efendim. Marine edilmiş levrek balığı, enginar kalbini ızgara yapıyoruz. Izgarada sunuyoruz misafirlerimize.
Bak. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet Mert.
Sen de yemedim. Izgaradaki enginar ben bu yaz yedim. Ya bildiğim pirzola.
Aynen öyle. Aynen evet.
Ya müthiş müthiş bir lezzet bak.
Çok başarılı. Doğrudur.
Yani eminim ki lezzet var. Bunu bu şekilde mangala ya da ızgaraya, mangala atıyorsun değil mi?
Evet, kömür ızgarada pişirip misafirlerimize sunuyoruz. Hafif de bir tereyağında bir de fırınlanıyor. Çok lezzetli oluyor.
İnanılmaz ya. Bana desen ki bak. Şöyle bakıyorum. Bak şunu da bir sorayım ne olduğunu.
O cibez otu, hardal otu ve turp otudur Mert Bey. Onu sıcak da yapıyorum. Böyle hafif tereyağında bir de yoğurtlu sosla sunuyoruz misafirlerimize. Tercih ederlerse zeytinyağlı da sunuyoruz. Gayet de başarılı bir Ege otumuz efendim. Bu da marine edilmiş dil balığı fesleğenli. Lekerdayı torikten yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz Mert Bey. Hemen sağınızda bulunan palamut lokum efendim. O sosu bize aittir. Çam sakızının kökünde sos yapıyoruz. Hatta sosumuz doğada geliyor. Ağrı'da getirtiyorum. Çam sakızı sosu palamut lokumuyla beraber gayet bir başarılı oluyor. Çok da beğenilen bir mezemiz.
Karadeniz'in palamutu, Ağrı'nın çamı birleşiyor sosu. Ortaya güzel bir şey çıkıyor İstanbul'da.
Evet, Balıkçı Yılmaz'da olarak gayet güzel bir başarılı bir mezemiz oluştu burada. Çok da beğenilen bir mezemiz. Onun dışında Mert Bey 25 çeşit ara sıcağımız var dediğim gibi. Levrek beğendi, balık külbastı, balık kokoreç, akya balığında cağ kebabı yapıyoruz. Bize özel, Balıkçı Yılmaz'a özel şefin spesiyeli var. Deniz mahsullerinde yapıyoruz. O da Kiremitte ve tereyağında sunuluyor. Misafirlerimize biz sunduğumuzda çok çok başarılı.
Vicdansız, geçen geldiğimde bunları yapıp önüme getirip koyuyordun. Şimdi ziyan olmasın diye mi? Çünkü yemiyoruz doğru düzgün. Ziyan oluyor mu diye mi getirmedin Allah aşkına?
İşte Mert Bey'in bir özelliği vardı. Ziyan olmasına karşı olduğu için mezeyi komple donatamıyoruz ara sıcak ve balıklarda. Maalesef Mert Bey bize fırça atıyor sonra, diyor ki ziyan olmasın.
Sonra Akın abi de bana kızıyor.
Gelen misafirleriniz zaten biliyorlar dedi. Bilmeyenler de burada biz anlatırız, öğrenirler diye misafirlerimize.
Ama bak gerçekten öyle. Bak şimdi ciddi emek, bahsettiğin senin ürünlerini bildiğim için içeride ciddi bir emekle hazırlanıyor, geliyor. Abi yiyecek misin? Ya diyorum vallahi yemeyeceğim. Akın abi de zaten sabahları 3 ceviz 2 bademle kahvaltı. <laughs> Ya Antalya'dayız. Yiğitol kardeşimin evindeyiz. Kahvaltı hazırlayacak. Yiğitol güzel misafir ağırlar kahvaltı. Beni dedi dert etmeyin dedi. Bak aynen böyle yaptı. Bak Akın abi tam karşında diyor. Ben dedi sabahları çok yemiyorum dedi. 3 tane dedi fındık, 3 tane ceviz içi, fındık, ceviz içi olursa dedi 2 tane de taze badem yiyorum dedi. En son gördüğümde sucuklu yumurtayı böyle sünnetlemişti. Onun üzerine de ekmeğe tereyağıyla bal koyup yerken dedik ki yani baba herhalde biz yer. Peki doğru mu Akın abi? Doğru değil mi? Olay doğru yani bak. Eksiği yok. Bak eksiği var, fazlası yok.
Akın Bey de çok uzak değil aslında, komşumuzdur. Ben Akın Bey'e sundum dedim. Dedim ki buyurun gelin dedim. Havalar da soğudu. Çok güzel bir buğulamalar yapalım size. Levrek kemik üstü malzemeli kavurmalar yapalım diye.
Yemez. Akşamları hafif lapa pirinç, yanında azıcık yoğurt, varsa bir dilim, çeyrek dilim mısır ekmeği yemez.
Evet.
3 porsiyon ya.
Ama Akın Bey'de söz aldık. Buğulama yemeğe gelecek balıkçı Yılmaz'a.
Bak Allah seni inandırsın. Ablanın adı neydi? Ayşe, eniştesi de Duran. Adam Ereğli'de bağları, bahçeleri, meyveleri var. Normalde 8 aileye yeter. Çok iştahsız. Tırla getiriyorlar. 3 gün sonra diyor ki devamı gelecek mi? Ya Allah şifa ya, yiyen adamdan korkma abi.
Sağ olsun Akın Bey, biz de seviyoruz.
Abi yılbaşı menünde neler var?
Mert Bey, yılbaşı menümüzde başlangıç olarak mısır ekmeği ve yeşil zeytin, yanında da turşu sunuyoruz. 8 çeşit soğuk mezemiz var. Levrek marin, girit ezmesi, köz patlıcan, fava, semizotu, Ege karması, beyaz peynir ve kavun sunuyoruz. 4 kişiye dörtlü duble mevsim salata veriyoruz. 3 çeşit ara sıcağımız var. Paçanga böreği, balık kokoreç, içli pilav hindili tabii ki olmazsa olmazı yılbaşının. 3 çeşit de ara sıcağımız var. Ana yemek olarak deniz levreği, lopet kılçıksız, isravit, hamsi, ızgara köfte seçeneğimiz var. Tatlı ve meyvemiz var. Tatlımızda kabak tatlısı, tahinli ve cevizli.
İçecekle 4 kişiye 2 kişiye göre değişiyor.
İçeceği de, evet, içeceklerimiz de değişiyor. Kişiye göre, sayıya göre değiştiriyoruz efendim.
Ortalama şu saydığım menü yılbaşı gecesi 8'de başlıyor. 1.30'a kadar canlı müzik, 3'e kadar mekan açık.
3 dediğine göre 3'ün biraz üstü mü?
Mert Bey biz evet dedik. 3250'de söyledik. Mert Bey de bizi kırmazsın dedi. Bizim adımızı veren gelen misafirlere dedi. 3000 lirada yaparsın. Biz de Mert Bey'i kırmadık. Evet dedik. 3000 lira kişi başı diyoruz.
Menümüz.
Menümüz evet. Siz de uygun görürseniz.
Peki. Estağfurullah, ne demek. Vallahi ellerine sağlık. Her şeyin çok lezzetli. Hepsinden önemlisi, kızım bir hızlıca yanıma gelir misin? Hızlıca, tamam saçını biliyorum. Niye kızımı yanıma çağırdım? Ben program olarak her zaman şuna dikkat ediyorum. Evet, gidiyoruz. Bizim işimiz bu. Mekanları geziyoruz. Ben kendim, dostlarımla yemediğim, hepsinden önemlisi çocuklarımın rahatlıkla yemediği hiçbir mekanı ekrana getirmiyorum. Yedin mi burada balığını kızım?
Yedim. Az önce yedim.
Diğer zamanlarda geldiğinde çekim dışında da buraya geliyor muyuz yemeğe?
Yiyorum. Geliyoruz.
Hepsini de afiyetle yiyor musun?
Yiyorum.
Teşekkür ediyorum. Ver bir öpücük babana. Teşekkür ederim, gidebilirsin. Baba dedi bugün dedi saçlarım biraz uygun değil dedi ama yine de beni kırmadı. Teşekkür ediyorum dostum.
Mert Bey ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Balıkçı Yılmaz'ın yanında hep olduğunuz için size de ayrıca çok teşekkür ederim.
Biz komşuyuz yahu. Biz komşuyuz yahu. Aşk olsun.
Mekan zaten sizindir biliyorsunuz.
Ondan şüphem yok.
Küçük prensesin dediği gibi de geldiği zaman zaten burada en çok sevdiği haydarı ve levrek oluyor.
O da haydari hastası ya.
Kalamar ve karidesi çok seviyor. Biz de onu her zaman burada görmek istiyoruz. Siz olsanız da olmasanız da.
Teşekkür ediyorum. Menünün bilgilerini aldık. Masayı tanıttık. Rehber devam ediyor. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi seneler.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler efendim.